Ah, iyi uyumamışsın.
Yok abi uyumadım ya. Uyuyacak hal mi kaldı ki?
Ya kusura bakma, benim yolda geldi aklıma burada olduğun ama geri dönmek de istemedim. Benim biraz buranın huzuruna ihtiyacım var.
Ya estağfurullah. İstersen ben çıkayım gideyim ya. Gülizar'larda bir kenara kıvrılırım ha. Seni evinden ettim.
Hayır. Otur. Otur lütfen. Arkadaşlık et bana. Bak şurada içecek bir şeyler olacaktı.
Dur, dur, dur. Ben, ben hallederim. Ama... Tamam hadi hadi sen geç bir toparla kafayı. Ben halledeceğim. Bak mandıradan getirdiğim mis gibi bir peynirim var benim. Domatesim, salatalarım. Şimdi ben sana mükellef bir sofra kuracağım. Ee? Ne yaptılar herif? Neymiş onun derdi ya?
Derdi babama şantaj yapmakmış.
Bak.
Ya işte dövdüler mi? Paramı sıkıştırdılar. Bir şekilde hallettiler. Hayriye Hanım ne gerekiyorsa yapmıştır onun bir daha kimseyi rahatsız etmemesi için.
E ama sen rahatsız oldun abi. Yani bu yüzden inşallah sevdiğinle aran bozulmak bak çok yazık olur ha.
Neden?
E sevmiyor musun ki?
Seviyorum. Üzülmesini istemem.
Yok. Seviyorum başka şey, üzülmesini istemem başka şey. Hangisi?
Doğru. Başka şeyler.
Ha?
Hadi biz de başka bir şeylerden bahsedelim.
Başka şeylerden bahsedelim derken?
Ne bileyim, müzikten bahsedelim.
<laughs> Abi müzikten bahsedilmez ki ya. Ha? Müzik yapılır. Gül biraz ya. Tamam artık gül. Tamam hadi. Kuruyoruz sofrayı. Değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Su şimdi dışarıda iyice bir soğuyacak. Değmen benim gamlı yaslı gönlüme.
Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım ya. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım ya. Evvel baban idim dostun bağından. Evvel baban idim dostun bağından. Talan vurdu hayvanardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım ya. Talan vurdu hayvanardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım ya.
Hı, hakikaten soğumuşum.
Bak şimdi bak. Müdür beyin yeşil kürkü, yeni çıktı bu türkü. Müdür bey izin verdi. Şimdi e söylenecek bu türkü de yanıyorum ben. Yanma da güzelim yanıyorum ben de. Mendili salla geliyorum ben. Yerim dar. Yanma da güzelim yanıyorum ben de. Mendili salla geliyorum ben. Yanma da güzelim yanıyorum ben de. Mendili salla geliyorum ben.
Da ben eşlik edemiyorum ha.
Ya devam. Yanma da güzelim yanıyorum ben de.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.